Medeniyetin neresindeyiz? Soruyoruz, medeniyetin neresindeyiz? Ve gelinen noktada adına uluslararası hukuk denilen fenomen tartışmaya açılmışken hala hangi mantıkla böyle medeni medeni konuşabiliyoruz? Evet, sinirliyim ben biraz bugün, sinirliyim, günaydın. Şimdi bakın, Trump, Gazze bizim olacak, 2 milyon Gazze'li oradan çıkartılacak, her şey tam süper olacak diyor. Ağız ishali olmuş gibi konuşuyor. İsrail dahil hiçbir ulusun ve devletin hukukunu tanımazcasına konuşuyor. Deutsche Welle'ye bakıyorum. Bir haber, başlığı şu: Trump'ın Gazze planının hukuki dayanağı var mı diye soruyor. Ya şaka mı bu? Elbette yok. Ve Trump'ın Gazze'yi sahiplenmesinin hukuki bir dayanağının olmadığını bilmek için uğraşıp da VPN yükleyip sansürü aşıp da Deutsche Welle'de bir haber okumalarına gerek yok insanların. Uluslararası hukukun bir yalandan ibaret olduğunu insanların bir süredir artık anlamış olmaları gerekiyor. Roma statüsüne dayanan Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne üye olan Moğolistan, tarafı olduğu bu mahkeme tarafından hakkında tutuklama kararı bulunan Vladimir Putin'i devlet protokolüyle ağırladı. Ve yine Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından hakkında tutuklama kararı çıkarılan Benjamin Netanyahu Amerika'ya gitti ama tutuklanmadı. Çünkü Amerika Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin üyesi ve tarafı değil ve kararları Washington'a bağlamıyor. Peki Uluslararası Ceza Mahkemesi neden var? Uluslararası ceza hukukunun anlamı ne o zaman? İnsanlar olarak mağarada yaşayıp ormanda avlanarak beslendiğimiz dönemde hangi hukuk geçerliyse temelde şimdi de aynı hukuk geçerli. Güçlünün hukuku. Türkiye'yi düşünün sevgili dostlar, ülkemizi. Türkiye'mizdeki hükümet 10 küsur yıldır şeriatçı El Nusra ve onun devamı olan HTŞ'yi destekliyor, değil mi? Şimdi nihayet emeklerinin karşılığını aldı. HTŞ Şam'ı ele geçirdi. Ama güneyde İsrail var. Şimdi İsrail ordusu Şam'a girse, HTŞ'yi tepelese, Ahmet El-Şara'yı öldürse, Şam Sarayı'nı ve Emeviye Camii'ni berhava etse, Türkiye'nin elinden ne gelecek? Ne yapabilecek Türkiye? Ya hani nerede uluslararası hukuk? Üstelik HTŞ'nin meşru Esad hükümetini devirmesi ne kadar uygun o uluslararası hukuk denen fenomene?
Düpedüz darbe değil mi HTŞ'nin yaptığı da? Hani darbeye karşıydık ya biz. Bir sülalesine küfretmediğimizin kaldığı Mısır'ın darbeci lideri El Sisi'yi nasıl da dostça ağırladık Ankara'da geçtiğimiz yıl. Hani biz darbelere karşıydık? Güçlünün hukuku işte, güçlünün. Evet, mağarada yaşayıp ormanda avlanarak beslendiğimiz dönemde hangi hukuk geçerliyse temelde şimdi de aynı hukuk geçerli. Trump'a karşı sesimiz soluğumuz çıkmıyor. Halbuki zavallı Biden'a nasıl da atıp tutuyorduk hatırlasanıza. Güçlünün hukuku geçerli çünkü. Haklı olanın gücü yok. Güçlü olanın hakkı var. Medeniyetin neresindeyiz? Soruyoruz, medeniyetin neresindeyiz? Trump Gazze'yi alır. 2 milyon Gazze'liyi bir yerlere sürer. Gıkımızı çıkartamayız. Ya da gıkımız çıkar. Bağırır çağırırız ama hiçbir shit yapamayız. Aynı şekilde İsrail isterse Şam'a girer, kendi istediği kişilere iktidarı verir, yine gıkımız çıkar, yine bağırır çağırırız ama yine hiçbir shit yemeyiz. Gerçek bu, evet. Sinirliyim ben biraz bugün. Hoşça kalın.